Merhaba arkadaşlar, Easy Games kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün Volkan'la beraber Hunger Games oynuyoruz. Merhaba Volkan.
Merhaba.
Bizim rotamıza doğru.
Hemen başlıyor. Yürü. Bizim rota karıştırdım.
Arkandaydı. Şu chest'i al istiyorsan.
Sen al al, ben şu her zamanki chest.
Ben asla her zaman chest'i demir. Oh iyi, demir falan. Balta.
Falan filan. Inter Milan. Basıyorum amino asiti, taş gibiyim.
Oğlum size.
Espri yaptım. Ama olumsuz bir espriydi diyeceğim, düştüm ya.
Yine mi düştü?
Oğlum şuraya bir çıkamıyorum ha. Sen çık neyse. Aşağıdaki chest aldım. Oo, elmas.
Vallahi mı?
Vallahi elmas.
Oha. Oğlum bu chest'ten niye bu kadar çok şey çıkıyor lan? Çok merak ediyorum. Şunu aldın mı?
Aşağıdaki yok, onları almadım. Onları sen al, ben
O değil de acayip şanslıyız yalnız.
direkt elmas.
Hiç kimse yok. Yok, hiç kimse yok.
Aynen. Bir de direkt şöyle direkt hop.
Oo. Oğlum ben full doldurdum. Yok yok, çıkma çıkma. Gel buradaki chest'leri alalım. Ben burada çünkü beni bırakıyorsun.
Aldık abi Chest'i.
Ölüyorum. Yok oğlum, bir sürü chest bıraktık geride.
Kılıç buldum, tahta kılıç buldum kanki.
Gel de ben sana bir sürü tahta kılıç vereyim ya.
Şöyle takayım. Şunu şöyle.
Gelmiyor musun yanıma ya?
Geldim, senin yanındayım.
Gel kanka bak, beni takip et. Ben burada tek başıma ölüyorum yoksa.
Tamam, bekle.
Bak buradan şurada kesinlikle diamond var. Hep diamond çıkıyor buradan.
Diamond olursa Diamond Sword yapacağız.
Sen de sen de. Aa, üf, ne yazık ki taş.
Gel yukarı çıkalım ya. En iyisi yukarı.
Abi hayır ya, bir dakika.
Abi lütfen ya. Kırma beni, gel.
Tamam da bir saniye bak. Bir gel. Şu chest'i alayım.
Gel. Aa, şu limana çıkalım. Liman mıdır nedir?
Tam karşımızda liman.
Aynen, oraya çıkalım. Ben oraya doğru yar. O adam var. Adam.
O adam alır.
Ender incisi attı. Neyse ya. Bırakalım onu gitsin.
Adam yanımda lan. Kanka kanka yardım et, yardım et, yardım et.
Sana mı?
Bana dalıyor da.
Abi kaçıyor senden de. Oo, buraya buraya. Burada bir şeyler var.
Kanka şuna vur vur, şunu vur da pantolonunu falan sana vereceğim. Aa, indir attı, salla salla.
Öldü o, öldü.
Aa, ışınlanamadı lan. Ölmüştür ama. Yo, öldü.
Aa,
İyi kaçtı ha bebe.
aynen. Geliyor salak, aşağı iniyor.
Chest al, o chest al, o chest al. Almadım, ben alayım. Alamıyorum ki oğlum, benim envanter doldu lan.
Gel gel. Berke gel.
Gitme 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 gitme.
Berke gel gel.
Kanka adam var adam.
Öldürürüm ben bunları, gel.
Oo, yaktı beni, yaktı beni. Of.
Nasıl? Gel gel gel. Yürü sen, yürü. Yürü yürü yürü. Yürü.
Aa, yaktı lan.
Öldü salak. <laughs> Vallahi Herhalde, bilmiyorum artık.
Kendini de mi yakmış? Aptal.
Gel.
Kanka bir ekipman düzenlemem lazım.
Gel gel, şurada düzenleyelim gel.
Bir de crafting table bulursan şey yapacağım. Demir kılıç. Beni şurada koru.
Düzenle hadi.
Dur. Gel gel sen şunları al.
At bana. Oo mis. Ama abi.
Vallahi ne varsa attım, gereksiz falan, kusura bakma.
Oha, bu ne oğlum?
Kusura bakma. Çakman falan yok mu? Yok, anladım.
Ender incim var. Tamam. Çubuğum var. İki tane demirim var. Haşlanmış patatesim var. Potato. Şunu şöyle, şunu şöyle. Vay, çakma da var ha. Şunu bak attım, onu yaksana. Şunu da yak istersen. Şunu gerek yok yakmana. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Şunu yak gitsin. Şunu da yak gitsin.
Yemeğimiz biraz yok gibi.
Attığım şey benim var ya benim. Golden Apple'ım falan var benim.
Sen at buraya her şeyi.
Aa, yandım.
Ulan ne adamsın ya. Yemek ye çabuk.
Dur dur. Aa, suya atlamam lazım.
Atlama atlama suya, gerek yok.
<laughs> Abi yandım ya.
Ulan ne
Var mı böyle bir mallık?
Hadi yukarı doğru çıkalım.
Aa, chest var burada la. Chest'i unuttuk. Dur.
Adam var, adam var.
Vallahi mı dur?
Dur gel. Vallahi adam var. Bir
Abi bana ayaklık eksik ya. Lanet olsun.
Lanet olsun bu sevgi. Lanet olsun bu hayat.
Gel gel ortaya gidelim gel. Ya da yok. Senin crafting table'a gel.
Lanet olsun bu sevgi.
Yine yanacağım ya.
Lanet olsun bu hayat. Hadi yürü.
Abi şöyle ortada yakmayın ya. Yanıyorum ben.
Adam mı geldi, ne oldu lan?
Yok.
Vallahi.
Ben geriye bakıyorum.
Adam geldi gibi sanki de.
Hiçbir şey çıkmadı.
<sighs> Bir şey çıkmadı. Yürü.
Yine bir şey çıktı. Aa dur, çıktı. Çakmak taşı çıktı. İyi.
Ve demir bot.
Of, bana verir misin? Full demir set olayım.
Yürü gel. Yürü gel derken yani gel anlamında.
<laughs> Yürü gel. <laughs>
<laughs> Neredesin?
Oo iyi gel.
Neredesin?
Aa, bir tane daha demir bulursak şey yapacağız.
Ben buldum.
Sana da yapacağım.
Ben buldum.
Ha iyi gel sana.
Neredesin?
Koşuyorum kanka senin chest'e doğru. Chest topluyorum.
Abi ben niye göremiyorum seni? Neredesin?
Kanka sen ne taraftasın? Çok mu ilerledin sen?
Hayır. Tam senin o chest bulduğun yerin hemen.
Ben şu şelaleyi hatırladın mı şelale?
Evet.
Şelalenin içindeyim.
Bekle o zaman. Bayağı bir uzaklaşmışsın sen.
Ha. Şelalenin tam içinde orada bekliyorum.
Ya nerelere düştüm?
İyi gel sana da demir kılıç yapayım. Dört tane demirim var.
Neredesin?
İşte o şelalenin içindeyim.
Şelaleye geldim. Ha şu içindesin.
İçindeyim kanka.
Sağ taraftaki içinde.
Bak şu gelen sensin değil mi?
Evet.
Çıkma çık. Gel.
Al veriyorum. Veriyorum de ya.
Ah, kanka.
Benim Türkçe bozuldu. <laughs> Veriyorum.
Boş ver boş ver.
<laughs>
Virme gidelim. O, var ben var ben.
Veriyorum. Ben Trabzon şivesi değil mi? Aslında Trabzon'un da değilimdir.
Değilimdir.
Gel ve al.
Kanka acayip chest var ya.
Alsana oğlum. Al demeden ne anlıyorum? Bir saattir al.
Kanka var var demir var diyorum, gerek yok.
Demir bot diyorum. Demir bot.
Ana gel. <laughs> Ya kanka işte akşam akşam.
Allah'ım bir saattir uğraştırıyorsun. Al. Al çakmak da atayım yoksa.
Yok tabii. Oturmuyor.
Fakir pis.
Kötüleri de sana attım. Hadi yürü.
Ya oğlum ağaç attı bana ya.
Yürü ya, yürü.
Beni bir korusana.
Fazla konuşma. Ha?
Beni bir korur musun?
Hayır.
Var ya yemin ediyorum tahmin ettim bunu bilmiyorum. Gel gidelim.
Yürü. Full <laughs> Benim çöpleri aldı yine.
Ay. Ya almadım ki. Yok almayacağım.
<laughs> Hadi yürü ya.
Almadım. Nerede ya?
Belki crafting'e yürü hadi.
Abi, almışım.
Berke hadi crafting'e yürü ne olur.
<laughs> Abi ben senin çöplerinden bıktım.
Bu arada Golden Apple yapabiliriz. Yapabiliriz, evet yapabiliriz.
Bende 4 tane var.
Ben bugün Türkçe konuşmayacağım.
Kanka
Ben bugün Türkçe konuşmuyorum.
ben de Golden Apple var.
Hadi koş koruyayım seni hadi.
Koru beni tabii. Her zaman koru. Bak yine gereksizleri aldım iyi mi? Korusana beni mi?
Hadi çabuk lan.
Çabuk lan. 5 tane demirim
Hadi Berke hadi. Kanka Apple atayım da Golden yapar mısın?
var. At.
Al. Al attım hepsini. Ben de
Golden at da yaparım.
çabuk yap ya. Chest açıyor çabuk yap.
Tamam abi golden gold yok ki gold. Gold at.
Al 4 tane var. Hadi abi çabuk. Al demir de atayım da ne olur ne olmaz.
Altın. Dua et yetsin. İyi al bir tane yap.
Hadi.
Al.
At çabuk çabuk at.
Attım.
Hayır şeye at.
Al demir kılıcı al.
At.
At diyor la attık. Bir tane daha yapayım mı la demir kılıç?
Aman ne gerek var?
Çok olanlardan şu. Peki.
Yürü.
Şunu da şöyle bırakayım.
Hadi Berke hadi.
Bunu da böyle alayım, bunu böyle alayım. Tamam hadi gidelim.
Gel. Şöyle gidelim şuradan gel.
Bak, bak, bak şurada chest var ya.
Takip et. Gel ben seni takip edeyim.
Şu bizim şurası kanka. İyi.
Ay çok tatlı.
Yemeğin var değil mi?
Yok. Ya var da ekmek falan var.
Vallahi.
Kötü yani.
Al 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 al.
Karın doyurmayacak şeyler. Abi, vur dedik öldürdün.
Kanka bol ne yapayım?
Tamam gel hadi. Yeterli bu kadar.
Bu buraları kim yapmış la bu?
Abi sürekli yakılmış oraya bu. Yak bak ya.
Yok bu <laughs>
Ben <laughs> ben konuşmayacağım bir daha.
Heyecanlanıyor musun? Bilmiyorum ki.
Yo. Konuşmayacağım ben bir daha.
Tuzak mı var lan orada? Dur. Ha double chest'i tuzak sandım ya.
Aa altın küpçesi.
Ha iyi şurada chest.
Sen ora tuzaktı lan. İçine girince tuzak olarak mı oluyor bilmiyorum. Ana ne kadar tatlılar.
Dur kanka şuradan bir hemen şu demirleri bir harcayayım.
Harcama demirleri ya boşuna. Mantar güvecim var.
Şey yaptım. Çakmak.
Ha bu arada ne?
Çakmağa ihtiyacın var mı? Çakmak.
Yok çakmağım da var. Şey
Oha burayı almadın mı?
bir tane yok.
Abi mal mısın? Gel de bak şu chest'e.
Abi bilmiyorum ben orayı da.
Malla bebe.
Bir diyamız olursa
Gel şu chest'i al oğlum. Çok fazla şey var içinde. Demir memir.
kılıç yapıyoruz.
Demir zırh falan var içinde, onları al.
Yalan.
Vallahi. Çakmağın var mı senin?
Var var. Oo.
Şunu da al da bak. Pardon. Al. Ya da tamam. Bak şunu al. Ayaklık mı eksik?
Aynen.
Şunu al sen de.
Oh, ben onu almayacağım. Ne gerek var?
Kanka al ya, ne olur ne olmaz.
Hadi yürü o zaman ya. Vakit kaybetmeyelim.
Şunu aldın mı? Almışsın. Bu kadar mal değilsin.
Aldım onu. Kalbimi kırıyorsun belki. Kalbimi kırıyorsun.
Yani videodayız oğlum.
<laughs>
Nereye gidelim ben artık bilmiyorum. Rota mota kalmadı artık, adam bulalım.
Abi bence yine biz camlardan devam edelim çünkü ölmeyelim.
Bak biri yakmış bunun etrafını. Burada acayip bir şey almış. Kanka gel de adam bulalım da öldürelim.
Aynen.
Oğlum videodayız ve hiç adrenalin olmuyor ve yerdeki... Kanka yerde var ya. Sana ne ihtiyacın var? Demir ayaklık değil mi?
Aynen.
Var yerde, dur alayım da. Al.
Abi dört tane demirimiz, demir bak yine demir dedim. Demirimiz yok mu?
Gel gel, ben aldım sana. Ah. Aa, çukura düştüm. Çıkamıyorum.
Adam gelmesin de şöyle bakıyorum.
Koru beni de. Al al.
Thank you very much. Hadi yürü. Full iron olduk.
İyi.
Oley. Hadi yürü. Bu arada kısa kollu mu ne böyle ya?
Abi.
Oo, çok seksiyim. Hadi yürü.
<laughs> Çocuk kendi kendine. Koş. Şu bizim Ender Chest alalım gel.
Yukarı çıkalım mı? Yukarı çıkalım gel.
Sen onu alsana.
Abi gel aynı yere çıkalım ya.
Bir şey değil, yay olsa bir de ok olsa.
Gel gel aynı yere çıkalım gel. Oo, sen güzel yerden çıktın.
<laughs>
Benim Türkçe bozuldu. <laughs> A o. <laughs>
Dede ya.
A o.
Aa o.
<laughs> Harbi diyorum Türkçe bozuldu. Gel.
O değil de şu demir kılıcın bir canı gitsin lan. Sana bir vurayım mı?
Bu Ender aynen <laughs> canı gitmedi daha.
Buradan böyle atlayarak çok güzel ineriz diye düşünmüştüm ama.
Öyle inme bak. Ben orada kaç kere düştüm öyle.
Ben sen miyim?
Artistik yapacağım diye böyle döne döne indim. Böyle bir de şöyle yaptım böyle 360 derece.
Aa, düşüyordum.
Artık düşsen bile ölmezsin.
Aynen. Şuraya atlayabilir miyim ki? Oo.
Oh shit.
Team olan diyor. Gel team diyelim, öldürelim.
Yok lan. Ağ gaddarlık yapmayalım.
Yapalım ya, videodayız. <laughs> Gerçi videodayken yapmamamız lazım ama.
Eğlenceli olur ya.
Kanka bir dur da ben şunları bir yakayım ya. Vallahi.
Abi gel yukarıda yakalım lütfen bak. Orada ölüyoruz.
İyi tamam ya.
Yürü. Yukarı gel.
Yukarı da çıkıyorlar abi.
Abi yukarı çıkması mesela görüyoruz yukarı çıkınca. Hani direkt
Şöyle bir şey yapacağım la ben, dur.
Hızlı bir şekilde çıkamazsın. İki, yandaki pufları yak.
Abi yakacaksın mı sen burayı?
Aynen. Pufları yaktım gel. Çıkamazsın abi. Mal su gitmez ki. Hem merdiven var. Merdivenden iniyoruz. Gerçi merdiveni de yakacağım.
Doğru. Merdiveni kıralım.
Merdiveni yakacağım ben.
Aynen merdiveni yakalım. Bekleyin.
Oo düşüyordum.
Oy yemin ediyorum düşüyordum.
Ben de düşüyordum.
Ben garanti alayım işi de şöyle geleyim yavaş yavaş.
Gel de beni koru. Dur ben şu merdiven... Adam var sandım ha. Şurayı yakayım da şöyle. Şurayı da şöyle.
Üstümüzde eşya olunca insan korkuyor.
Adam. Değil mi?
Ben de şunları atayım bari. Şu demir dursun. Demirlere karşı bir şeyim var.
Neler neler at. Demir varsa çakmak taşıyla beraber çakmak yapabilirsin. Gel gidelim mi?
Ha?
Gidelim mi?
Ne dedin sen?
Demir varsa çakmak taşın da varsa çakmak yapabilirsin. Benim de Türkçemi bozdun ya.
Al şunu. Şunu al.
Yay yok kanka. Yay nasıl yapılıyor?
Yay nasıl yap? O ben mi öğreteyim belki?
<laughs> Dur dur yapayım ama crafting table yok ki. Gel gidelim. Ben burayı yaktım abi. Ha iyi lan yanmıyormuş buralar en azından. Ama şunun
Kalın diye bir espri yapacağım. Kimse anlamayacak neyse.
ne?
Boş ver boş ver. Aslında o espri olmadı. Neyse boş ver. Oy.
Gel ortaya gidelim. Ya niye tüm chestler boş? Ben artık chest bulmak istiyorum.
Abi ortaya gidiyoruz, öleceğiz.
Mal adam öldürelim. Oğlum videoda biraz adrenalin olsun.
Aa.
Aa bak adam var. Diamond'la kaç.
Abo!
Gel la gel AFK adam. Değil. Dur dur team team.
Ya bebe mal mısın? Yürü gel.
Kanka team. Ay dur dur team.
Tim tim. Tim kanka tim.
Team team. Kardeş team team. Vallahi team.
Vallahi tim.
Vurursam topum. Vurursam top değilim. Niye topum dedim ya.
Değiliz lan top. Tim kanki baba baba.
Kanka dur dur. Bak yakma yakma kardeş.
Timiz kanki tim ya.
Kanka team ya. Kanka Golden Apple'ın var mı lan?
Tim tim. Var var tim. Kardeş tim.
Team team la team. Kanka o Diamond kılıcı bana ver var ya öldürürüm la ben seni.
Tim la tim. Tim tim la kaç.
Oğlum team la team.
Kanka tim.
Oğlum VIP'yiz biz şerefsizlik yapar.
Kanka tim.
Oğlum vurma la. Vurma la.
Oğlum mal.
Mal la bu. Öldürürüz la biz bunu. Ölme de.
Öleceğim lan.
Kanka dur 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 dur.
Öldürdük be.
Aa!
Yürü.
Diamond kılıç.
Öleceğim. Apple yemem lazım. Kusura bakma ama.
Al al Golden Apple atayım mı sana?
Aa, gel gel. Berke gel.
Yak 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 yak.
<laughs> Gel gel uzaklaş uzaklaş. Berke uzaklaş çabuk.
Kanka hemen yakmam lazım dur.
Tamam uzaklaş hadi. Belki sonra. Belki sonra hadi uzaklaş. Canım çok az hadi.
Ulan deathmatch be.
Golden Apple.
Aha, adama bak. Geliyor. Berke, Berke geliyor. Berke. Berke.
Çek çek çek. Gelsene, gel gel. Artist seni gel. Artistlik mi yaptın sen bana? Ben kılıcım var benim. Baba baba beni mi yakacaksın sen? Beni mi yakacaksın sen? Golden Apple'ım var mal.
Ölecek la deli.
Aptal aptal la bu. Kanka dur da ben öldüreyim.
Oha.
Oha ben öldüm la.
Oley.
Ah. Ah.
<laughs> Birinciyiz kanki. Ne düşünüyorsun?
İyiyim yani. İyi.
Konu hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> O değil birinciyiz kanka. Ne düşünüyorsun? İyiyim.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Bunlar
Oha!
<laughs>
Lan!
Korktum.
Ne yapıyoruz?
Bir gelsene bir şu dur bir.
Ne
Bak bir dur, hiç kıpırdama bak. Dur. Dur tamam mı? Hiç kıpırdama. Mal vurma mal bak.
Aa!
Bak yapma bak.
Gel la buraya. Dur dur, adam gibi vs atıyoruz kanki.
Aynen de canımın ağzını sıçtın.
Tamam. Hadi.
Canım.
Tamam.
Gerçi canımın ağzına sıçtın nasıl bir kelime?
İşte. Türkçesi
Dur da canım olsun. Yayın var mı?
yok maalesef. Bakayım.
Benim var. Kullanayım mı?
He he, hadi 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 ya Berke. Bir an önce bitirelim hadi.
Peki. Peki ben Dur la canım da olmadı benim.
Dur bekle, can da olsun. Oo, sende elmas kılıç var.
La bir kapa çeneni. Zaten oğlum öldürüyorsun sen beni.
Ha. <laughs> Tabii pro oyuncu falan.
Hadi gel, benim canım doldu. Gel la buraya.
Benimki dolmadı, benimki dolmadı. Allah, gel la buraya. Ha, ben yer miyim onu? Ha? Yer miyim?
Yersin.
Ha? Yer miyim ben onu? Hop.
Sen volkansın oğlum.
Yer miyim lan? Hop. Yer miyim lan ben onu? Ha? Artist, yer miyim ben onu? Hop, yer miyim lan ben?
Oha lan nasıl yanmıyorsun?
Yer miyim lan ben? Aa!
Yersin tabii kanka.
Ölmem lan! Aa!
Aa, sıçtı ağzına.
Ben kazandım.
Ya arkadaşlar şimdi Diyan vardı. Yani Diyan var öldün demeyin de şey yani. Aslında öldürürüm ben bunu.
Ben proyum.
Ama arkadaşım puanı 200 olacak. O yüzden yani.
Hem, tamam. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Bay bay.
Bay bay.